Mutlu Prens. Mutlu Prens'in heykeli, uzun büstünün tepesinde, şehrin taa üzerinde yükseliyordu. Baştan aşağı ince altın varaklarla kaplıydı. Gözleri iki parlak safirdi. Kılıcının kabzasında da iri, kırmızı bir yakut parıldıyordu. Herkes çok hayrandı ona gerçekten de. "Bir rüzgâr gülü kadar güzel," dedi sanat beğenisiyle ün kazanmak isteyen şehir meclisi üyelerinden biri. Ama onun kadar yararlı değil, diye de ekledi, kendisini aklı havalarda sanacaklarından korkarak. Aslında öyle biri değildi. Duyarlı bir anne, "Ay dedeyi isterim" diye ağlayan küçük oğluna, "Neden Mutlu Prens gibi olamıyorsun?" diye sordu. Mutlu Prens hiçbir şey için ağlamayı aklının ucundan bile geçirmez. Hayalleri yıkılmış bir adam, harikulade heykele bakıp, "Seviniyorum, hiç değilse dünyada epeyce mutlu birisi var," dedi. Yetimhane öğrencileri, parlak kızıl renkli pelerinleri, temiz beyaz önlükleriyle kiliseden çıkarlarken, "Tıpkı bir meleğe benziyor," dediler. "Nereden biliyorsunuz?" dedi aritmetik öğretmeni. "Hiç melek görmediniz ki." "Ah, gördük, rüyalarımızda," diye cevap verdi çocuklar. Bunun üzerine aritmetik öğretmeni kaşlarını çatıp kızgın bir yüz ifadesi takındı, çünkü çocukların düş görmelerini onaylamazdı. Bir gece şehrin üzerinden küçük bir kırlangıç geçti uçarak. Arkadaşları altı hafta önce Mısır'a gitmişlerdi ama o geride kalmıştı. Çünkü güzeller güzeli bir kamışa tutkundu. Ona ilkbaharın ilk günlerinde, sarı bir pervanenin peşinde nehir aşağı uçarken rastlamıştı. Kamışın ince beli o kadar gönlünü çelmişti ki durup konuşmuştu onunla. "Seni seveyim mi?" dedi kırlangıç. Hemen sadede gelmekten hoşlanırdı. Kamış ise boynunu iyice bir eğdi. Bunun üzerine kırlangıç onun etrafında döndü de döndü. Kanatlarını suya değdiriyor, suda gümüş halkacıklar yapıyordu. Muhabbetini böyle gösteriyordu işte. Aşkları bütün yaz sürdü. "Gülünç bir bağlılık bu," diye cıvıldaştı öteki kırlangıçlar. "Kamış Hanım beş parasız, ayrıca çok fazla akrabası var." Gerçekten de ırmak kamış doluydu. Sonra, sonbahar geldiğinde bütün kırlangıçlar uçup gitti. Arkadaşları gittikten sonra kırlangıç kendini yalnız hissetti ve sevgilisinden usandı. "Sohbeti yok," dedi. "Ayrıca korkarım cilve yapmaktan başka bir şey bilmiyor. Durmadan rüzgârla cilveleşip duruyor." Gerçekten de ne zaman rüzgâr esse, kamış çok zarif hareketlerle eğilip bükülüyordu. "Yerine de çok düşkün," diye sürdürdü sözünü. "Oysa ben yolculuk etmeyi seviyorum. Bu yüzden köylünün de yolculuktan hoşlanması gerekir."
Sonunda, "Benimle uzaklara gelir misin?" dedi ona. Fakat kamış bakış başını iki yana salladı. O kadar bağlıydı yerine. "Aşkımı hafife aldın!" diye bağırdı kırlangıç. "Ben piramitlere gidiyorum. Hoşça kal!" dedi ve uçup gitti. Bütün gün uçtu. Gece olduğunda şehre vardı. "Nerede konaklasam?" dedi. "Umarım kent beni ağırlamak için hazırlık yapmıştır." Sonra uzun sütunun üstündeki heykeli gördü. "Burada konaklayacağım," dedi. "Güzel bir konumu var, temiz hava bol." Böyle diyerek Mutlu Prens'in ayaklarının arasına kondu. Çevresine bakındı. "Altından bir yatak odam var," dedi kendi kendine alçak sesle ve uyumaya hazırlandı. Fakat başını tam kanadının altına sokarken üstüne büyük bir su damlası düştü. "Ne garip şey!" diye bağırdı. Gökyüzünde tek bir bulut yok. Yıldızlar berrak, ışıl ışıl, gene de yağmur yağıyor. Avrupa'nın kuzeyinin iklimi gerçekten de feci. Kamış yağmuru çok severdi ama sadece bencilliğinden. Derken bir damla daha düştü. Kırlangıç, "Yağmurdan korumayacaksa heykel dediğin ne işe yarar? İyi bir baca aramalı," dedi ve uçup gitmeye karar verdi. Ama daha kanatlarını açamadan üçüncü bir damla düştü. Kırlangıç başını kaldırıp yukarı baktı. Bir de ne görsün? Mutlu Prens'in gözleri yaşlarla doluydu ve altın yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Yüzü ay ışığında o kadar güzeldi ki kırlangıçın içi acımaya başladı. "Kimsin sen?" dedi. "Ben Mutlu Prens'im." "O zaman neden ağlıyorsun?" diye sordu kırlangıç. "Sırılsıklam ettin beni." "Ben canlıyken ve yüreğim insan yüreğiyken," diye cevap verdi heykel, "gözyaşlarının ne işe yaradığını bilmezdim. Çünkü üzüntünün girmesine izin verilmeyen kaygısızlık sarayında yaşardım. Gündüzleri arkadaşlarımla bahçede oyun oynardım. Akşamsa büyük salonda dansın başını çekerdim. Bahçenin etrafında çok gösterişli bir duvar vardı. Fakat hiçbir zaman o duvarın gerisinde ne olduğunu merak etmedim. Çevremdeki her şey o kadar güzeldi ki. Saraydakiler Mutlu Prens derlerdi bana. Gerçekten de mutluydum, eğer zevk içinde yaşamak mutluluksa. Öyle yaşadım ve öyle öldüm. Sonra da ben öldükten sonra heykelimi buraya, böyle yükseğe diktiler. Şehrimin bütün çirkinliğini, şehrimdeki bütün yoksulluğu görebileyim diye ve kalbim kurşundan da olsa ağlamamak elimden gelmiyor.
Ne? Som altından değil mi bu? Dedi kırlangıç kendi kendine. Şahsi fikirlerini yüksek sesle dile getiremeyecek kadar nazikti. Çok uzaklarda, diye sözünü sürdürdü heykel alçak sesle, şarkı söyler gibi. Çok uzaklarda küçük bir sokakta yoksul bir ev var. Pencerelerden biri açık ve açık pencereden masaya oturmuş bir kadın görüyorum. Yüzü zayıf ve ince, iğneden delik deşik olmuş nasırlı, kırmızı elleri var. Çünkü o bir terzi. Kraliçenin nedimelerinin en güzelinin gelecek saray balosunda giyeceği atlas elbiseye çarkıfelek çiçekleri işliyor. Odanın köşesinde bir yatakta küçük oğlu hasta yatıyor. Ateşi var ve portakal istiyor. Annesi ona nehir suyundan başka bir şey veremiyor, onun için de ağlıyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, ona kılıcımın kabzasındaki yakutu götürür müsün? Benim ayaklarım bu kaideye yapışık, bir yere kımıldayamıyorum. Mısır'da bekliyorlar beni, dedi kırlangıç. Arkadaşlarım Nil boyunca aşağı yukarı uçup duruyor. Kocaman lotus çiçekleriyle konuşuyorlar. Çok geçmeden büyük kralın lahdinde uykuya çekilecekler. Kralın kendisi de orada, boyanmış tabutunda uyuyor. Sarı ketenlere sarmışlar onu, baharatlarla mumyalanmış. Boynunda soluk yeşil yeşim taşlarından bir zincir var. Elleri kurumuş yapraklara benziyor. Kırlangıç, kırlangıç, küçük kırlangıç, dedi prens. Benimle bir gece kalıp ulağım olamaz mısın? Oğlancık o kadar susamış, annesi o kadar üzüntülü ki. Oğlan çocuklarından hoşlandığımı söyleyemem, diye cevap verdi kırlangıç. Geçen yaz nehirde yaşarken iki tane yaramaz çocuk vardı. Değirmencinin oğulları. Bana hep taş atarlardı. Beni hiç vuramadılar tabii. Biz kırlangıçlar çok uzaklara uçabiliriz. Hem ayrıca ben çevikliğiyle ünlü bir aileden geliyorum. Ama gene de bu bir saygısızlık belirtisiydi. Fakat Mutlu Prens o kadar üzgün görünüyordu ki küçük kırlangıç söylediklerine pişman oldu. Burası çok soğuk, dedi. Ama seninle bir gece kalıp ulağın olacağım. Teşekkür ederim küçük kırlangıç, dedi prens. Böylece kırlangıç, prensin kılıcının kabzasındaki yakutu koparıp aldı ve gagasında yakutla şehrin damları üzerinden uçup gitti. İlk bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere.